Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta çarktan çıkan kostümü elli rütbeye kastığımız serinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Normalde otuz rütbe yapıyorduk ama artık otuz rütbe kalmadı, yani elli rütbe geldi. Karakterlerimin çoğu zaten maksimum rütbede arkadaşlar. Maksimum rütbede olmayan karakterlerin hepsini çarkın içerisine yazdım. otuz iki tane farklı karakter var. Bakalım bugün hedefim böyle bir beş on tane falan yapmak, yani ben de bilmiyorum. Bu seriden daha fazla video izlemek isterseniz videonun başına bir tane beğeni istiyorum. En az bir iki bin like yapalım ve kanala abone değilseniz arkadaşlar izleyenlerin büyük bir kısmı takip etmiyor. Ücretsiz bir şekilde takip edip bana destek olabilirsiniz. İlk çarkımızı çevirmeden de son olarak içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak hem yapmış olduğum çekişlere katılabilir hem de bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok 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 teşekkürler. E o zaman artık ilk çarkımızı bir çevirelim bakalım hangi karakter gelecek. otuz iki farklı karakter var, yani şu an istemediğim bir şeyin gelme olasılığı çok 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 yüksek ki geldi de hocam, geldi de ağzım açık izledim hocam. Sen geldi ya. Of. Sen bilmiyorum. Sen bir tık zor olabilir. Evet, karaktere baktığımız zaman arkadaşlar kırk altıncı rütbede sekiz yüz seksen iki kupada kasmam gereken yüz on sekiz kupa var şu anda elli rütbe için. Ve şu anda Sam karakterini görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz seksen dokuz kupaya kadar getirdim. Kazanma serisi de olduğu için şu anda tek maçta maksimum rütbeye geçebiliyorum arkadaşlar. Bolluk ve kıtlık güzel bir harita olduğu için Sam karakterine üçlü hesaplaşmada kastım bunu arkadaşlar. Bakalım şöyle serisinden yüklerimizi kasılmaya çalışalım. Bizim takımda A F K var yalnız bak. O benim pek bir hoşuma gitmedi. Bir de şöyle bir detay vereceğim. Arkadaşlar full random gittim şu anda. Random bir şekilde kasmaya devam ediyoruz. Ortaya bodozlama. Allah girdi. Oo dur dur dur. Selamun aleyküm kardeşim. Ee, bayılacağım galiba. Hocam yardım edin be. Hadi kesin onu. Süpersin. Yani bir tık daha erken gelseydin hem ben ölmezdim. Hepimiz sekiz yüklü olurduk yani ne güzel olurdu. Hocam bir tık randomlar oyun takibine dikkat ederseniz tatlı olabilir. Ortayı niye saldılar çok merak ediyorum. Ortanın hakimi biz değil miydik ya? Valla ben ortanın hakimiyetini alabilmek adına tekrardan bir gideceğim. Umarım birisi girmemiştir. Birisi girdiyse muhtemelen öleceğim ama ortanın hakimiyeti bolluk kıtlık haritasında çok önemli arkadaşlar. Bizimkilerin yardıma ihtiyacı var mı ya? Orta şu anda boş. Neyse ben gideyim artık, yapacak bir şey yok. Ortayı saldık arkadaşlar yani. Herkes saldı. Hocam şöyle bir... Şöyle. Oğlum öldü la bizimki. Aga be. Almamız lazım çünkü evet o adam buraya gelir. Gerçi gelmeye de bilirdi. Hocam yükü yok, gelmeye de bilirdi. Böyle darlamaya devam edelim. Oo güzel. Güzel. Bunlar buradan bunları itliyor. Şöyle bir. Tamam çok güzel, onu da aldık. Muhteşem. Kaçıyoruz. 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 Spike'ım ben hızlıyım ha. Ben hızlı aldım ha. Spike haberin olsun ha. Evet değdi şu anda. Tara sizde mi arkadaşlar? Tara sanırım sizde, o yüzden bir ufaktan bir geriye kaçış sezdim. Olabilir öyle şeyler.
İki takım bir kalsa. Hop. Çok güzel bir ulti. Şöyle bir ulti daha, tertemiz. Hocam bir saniye. Bir saniye, can can can. Aa, beni bir şey dondurdu. Beni ne dondurdu bilmiyorum ama kazandık şu anda. Aynen, çok güzel. Galibiyetle birlikte olayımızı bitirmiş olduk. Şu anda bin kupanın üstüne ilk olarak Sam karakterini attık ve görmüş olduğunuz gibi kademe max şu anda oldu. Sam karakterini çarktan çıkardım. Bakalım acaba şu anda otuz iki karakter vardı video başlarken. otuz bir farklı karakter var çarkın içerisinde. Hocam Lily çok güzel olur ya. Vallahi az önce Sam'den çok memnun değildim. Lily çok keyifli hocam. Lily ile oynanır. Tamam, Lily karakteri geldi. Evet, Lily karakteri de şu anda görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz seksen sekiz kupada arkadaşlar. Kasmam gereken yine bir yüz on iki kupa var. Lily karakteri de görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz doksan kupaya kadar getirdim. Hatta onda kazanma serisi var arkadaşlar. Yani yenilgisiz bir şekilde buraya kadar geldi. Allah arkadaşlar, karakter aşırı aşırı güçlü zaten. Her türlü iş yapabiliyor. Aynı şekilde bu modda devam ediyorum ben yoluma. Hocam yalnız Poco da gelmezsin hesaplaşmada. Lan Poco almış ya. Sanırım benim de onlara yardım etmem lazım. Aldınız mı lan? Oğlum adamsınız lan, süper. Aa, biri daha var. Dur, daha bitmedi. Buralarda bir yerde çünkü hocam. Aa oğlum ben ulti alıyorum. Dur kardeşim, gitme dur. Hop aksesuar, beni donduramazsın. Arkadaşlarımı kurtarmam lazım, çabuk. Kaçmış, tamam, güzel güzel, sıkıntı yok. En azından bizden kimse ölmedi de. Hocam bak o ultiyi atarım ha. Şş, beni delilendirmeyin. Beni delilendirme. Hocam siz, aa ulan bir tane vuruş boşa gitti orada. Nasıl oldu anlamadım. Onu kesebilirdim orada. Neyse, ucundan döndük yine. Mustafa sınırları zorladı orada. Bizim aga helal olsun, halletti onu. Lan direkt bayıldık ya. Direkt bayıldık ya. Bu sefer olmadı hocam. Karaktere güçlü dedik. Güzel bir oyun çıkartamadım bu elde maalesef hocam. Yani şu anda ne Poco'da ne de bende bir tane yük kalmadı. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Salça olabiliriz ama sanki ilk ikiye girdik gibi ya. Böyle bir elle girmek istemezdim ya. dokuz on killi eller bile vardı. on ele böylesi denk geldi. Biraz üzüldüm şu an. Hocam ne yapıyorsun sen? Selamünaleyküm. Tamam, killimizi aldık yine. Hocam ben o aksesuarı atarım. Her türlü atarım. Senden kaçarım. Tamam, şöyle bir bekleyelim. Sakinim, sakinim. Bana bir ulti ver. Ufaktan bir ulti. Aynen aynen aynen. Süpersin. Süpersin. Frank son kozlarını oynuyor. Oğlum yeter şu bir canına da yani başlayacağım ama. Oo, yine geldi, yine geldi, yine geldi. Böyle bir aksesuar attım hemen. Hemen aksesuarımızı attık. Şuraya bir bekleyelim. Şurada. Oğlum yakmış adam burayı, yakmış. Tamam tamam, bunu aldık. Şöyle bir. Arkadaşlar beni bir koruyun. Takım arkadaşlarım. Hadi hadi yaparsın. Oha, on, on beş yükü varmış. Sanırım yapamayacak. Ama bu kupada bize yeterli ya. Vallahi arkadaşlar çok güzel Lili'li ellerim vardı ama son eli gösterdiğim için sizlere bu el çok güzel olamadı. Vallahi kusura bakmayın. Harbi dokuza sıfır bile oynadığım el vardı. Ama hocam vallahi iki iki oldu. Kazanma serisi olduğu için şu anda bunu da bin kupanın üzerine çıkartmış oldum. bin ikiye geldi. Ama hocam map'i gördünüz. Map yani tank karakteri olduğu için bir tane daha tank karakter acaba gelebilir mi? Acaba acaba acaba... Gibi mi geliyor?
Bibi mi geliyor? Bibi mi geliyor? Bunda niye geçme? Ha, tamam, Bibi'de kaldık. Üçüncü karakterimiz Bibi oldu. Bibi karakterini sekiz yüz seksen kupadan arkadaşlar dokuz yüz doksan yediye kadar getirdim. Artık son maçımız kaldı. Hocam son maçımızda ben direkt içeriye yardırmak istiyorum diyeceğim de. Oo, içeriye yardıracak ne karakterler var be. Hocam tehlikeli gibi duruyor birazcık içeriye girmek ama yine de gireceğim dediysem gireceğim abi. O Mortis orada çalacak mı sadece? Şimdi hocam burada bir şeyler dönüyor. Burada bir alev alev bir şey. Ayda kardeşim hayırdır ya. Selamünaleyküm bul. Ben bir hızlanayım aynen. Sen bana bir sen birazcık vuruver. Git hadi bir. Ulan kimseyi yakalayamıyorum arkadaş ya. Ulan şu ellerin hepsinde böyle ortalıkta dolanıyoruz ve maçı kazanıyoruz bir şekilde. Niye, niye böyle oldu anlamadım ben. Adam kesmek istiyorum. Neredesiniz millet? Orada Mo var. Mo'ya gidemem ben. Ya da gider miyim? Oha sekizmiş. Yok gide. Oha lan çok iyi ulti attı. Bravo Rico. Rico. Rico bravo da. Aa ne oldu ona? Ha, kendi bir şeyler yapıyordu da. Hocam bir ufak bayıldım. Allah şükür ilk kilimizi aldık arkadaşlar. Çok şükürler olsun ki. Şu Mortis'i çok güzel. O da gitsin. Aa yavaşlattı beni. Vur onu Rico, vur. Tamam ben vurayım. Hala hala etkisiz. Etkisiz süresi birazcık uzun sürüyor. Tamam güzel. Buradan birincilik rahat gelecek gibi. Yani dokuz yüz doksan dokuz. Halbuki artı bir bile yetiyor ama yani yapacak çok da bir şey yok. Hocam selamünaleyküm. Gelmek durumundayım kral, kusura bakma. Şöyle evet onun da çak bitirdik işini. Yusufçum. Üzgünüm kardeşim. Şöyle bir hop. Oğlum bu ne hepsi bir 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 ya. Mortis burada mısın? Aha. Mortis duvarı deldi. Mortis duvarı deldi. Evet son takım. Selamın aleyküm. Aleyküm selam. Kim kaldı? Şurada. Çak. Oğlum ne pustun be. Bulun benim be. Aa helal. Oğlum şu yeter, bir canından gına geldi. Herkes tam ölecek, quick böyle zıplatıyor, bir şey yapıyor falan. Neyse arkadaşlar güzel bir şekilde beş killimizi almışız. Bizimkiler de zaten toplam beş kill almış. Çok da bir kill çıktığı söylenemez. Şu anda Bibi karakteriyle de birlikte bin dokuz kupaya kadar gelmiş olduk. Bibi karakterini çarkın içerisinden çıkardım. Geriye sadece otuz farklı karakter kaldı çarkın içerisinde. Acaba hangi karakterimiz gelecek derken sanki Stu geldi ya. Sanki Stu geldi. Evet, Stu karakteri çıktı çarktan. Arkadaşlar Stu karakteri de yine sekiz yüz seksen kupadaydı. Şu anda dokuz yüz doksan beşe kadar getirdim. Yani şu anda son maçımıza gireceğiz. Bakalım yanımıza Poco ve Bibi karakteri geldi. Hocam üçlü hesaplaşmadan devam ediyorum. Vallahi sardı arkadaşlar. Yani sadece dördüncü olunca eksi yiyorsunuz çünkü. Üçüncülükte eksi falan da yok. Bu yüzden çok rahat bir şekilde burada kasılıyor ve akıyor gidiyor. Hocam kazanma serisi de aynı şekilde bozulmuyor da. Benim buraya bir selamünaleyküm dahil olmam lazım çocuklar. Çocuklar dahil olmam lazım. Selamünaleyküm. Hoppa. Şöyle hop sana bir tane daha vurdum. Hop sana bir tane daha vurdum. Evet o da gitti, çok güzel. Kardeşim ne haber? Hayırlı işler, hayırlı işler Edgar'cığım. Edgar'cığım bana gelmek istersen gelebilirsin. Yani ultim olsa ben sana gelirdim ama şu anda mevcut değil hocam.
Şöyle bir tane bir vurayım ben sana. Tamam. Şöyle de bir hoppa geçmiş olsun. Bu da gitti. Çok güzel. üç takım var hala. Baya bir adam kestik ama yani bir tane takım gitti gide gide. Olsun, biz yükümüzü kasıldığımız için şu anda işimiz rahat diyebiliriz. Şöyle bir rozet basmak istiyorum o zaman. Oo hey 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 hey. Hey hey hey. Bizim çocuğa ne saldırıyorsun? Hayırdır ya? E bu artistlik ya. Hocam bir saniye. Kim o? Mortis merhaba. Kardeşim merhaba. Mortis'im merhaba, ne haber? Bayıldın kardeşim. Şöyle hoppa. Aa, ulan ikisi de sıra sıra doğdu ya. Ben şöyle bir hafiften bir uzayacağım. Ee, galiba öldük arkadaşlar. Oo ben ölmedim. Bir dakika Poco adamsın kardeşim benim. Adamsın, süpersin. Ahmetciğim. Sıkıştın be kardeşim. Ama bak siz de böyle senkronize bir şekilde doğmaya devam ederseniz küseceğim yani, yeter artık. Bu ne ya? O zaman bir hiper vakti. Hiper vakti. Bas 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 bas. Neredesiniz? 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 Buradalar. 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 Dur. Tamam şöyle şunu bir kestik hemen. Şöyle şuradan. Aa öldüler bile hocam. Yani Dül oynamak çok keyifliydi bu arada ya. İnanılmaz keyif aldım arkadaşlar. Hiper şarjı çok güzel abi. Uzuyorum böyle. Sağa sola her yeri geziyorsun. Çok keyifli oluyor hiper şarjla oynamak. Hiper şarjını da yeni satın aldım ya, olmadığını fark edince. Karakterimizi de buradan görmüş olduğunuz gibi bin dokuz kupaya kadar getirmiş olduk. Bütün karakterini de çarktan çıkardıktan sonra tekrardan çevirdim. İçeride yirmi sekiz yirmi dokuz farklı karakter kaldı artık arkadaşlar. Bakalım acaba R T geldi sanki ya. Sanki R T geldi, evet R T geldi. Karakterimiz şu anda dokuz yüz on iki kupada, yani seksen sekiz kupa kasmamız lazım şu anda. Evet karakteri dokuz yüz doksan kupaya kadar getirdim. Yine son maçımızdayız arkadaşlar. Bu bölümdeki artık beşinci karakterimiz olacak. Yanımıza Surge ve Mortis karakteri geldi. Ortada da güzel yük aslında o var. Bizimkiler direkt saldırdı ortaya. Hocam ben şunu bir alayım hemen hemen. Oo gidemediniz. Çocuklar ne oldu, gidemediniz. Solda var mı? Solda da var. Tamam madem şunu alalım hocam. Madem ortaya giremediysek bunu bir almamız lazım. Mortis bir kaz. Oo Mortis kazsana kardeşim. Adam izliyor bizi, ayıptır be. Neyse ben dalacağım ortaya. Dalalım. Dalalım. Oo çok güzel. Bravo çocuklar. Bravo, süpersiniz. Ne haber Leon? Leon'um? Ama niye oradan saldırıyor bize ya? Dur bakayım şöyle bir içeri girseydin ya Pearl. Niye tırstın ki ne? O ikisi birbirine bir aynı takımda olabilirler mi? Sanırım aynı takımdalar. Hocam hayır, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldüm be. La bizim agalar nerede ya? Ortanın hakimiyetini almışken neden dışarıda oynadılar? Ben anlamadım onu. İçeriği tutsak beraber tutardık. Beni yalnız bıraktılar. O ikisi takımmış galiba arkadaşlar. O bizim agalar ölmüş ki ya. Mortis'im de ölmüş. Evet işler birazcık daha zorlaştı şu anda. Ben durmayacağım hocam. Durmak yok, yola devam. Baksana bu adamın yükü on yük yapmış adam. Kardeşim sıkıştırın bunu. Sıkıştır. Oha. Daryl on yedi mi? Ne?
Hocam ben galiba galiba evet hakkın rahmetine yine kavuştuk. Yani beleş bir kupa geldi arkadaşlar. Kazanma serisiyle beraber şu anda tam olarak bin kupa oldum diye düşünüyorum. Hesaplarıma göre öyle olması, olmuş olması gerekiyor. Şimdi hocam beni saldın adamların içine, tamam mı? Şöyle bir E, mermim yok. Mermim de olmuyor. E, mermim yok hocam. Yani olmadı arkadaşlar. Kimseyi kesemedik bile buradan. Yani hasarlarımız güzel ama bir türlü kill almayı başaramamışız bu elde. Yani bir tık beleş bir maksimum rütbe oldu yani. Evet, bin kupadayız şu anda. Tam olarak bin. R T karakterini de çarktan çıkardıktan sonra tekrardan çevirmeye geldim. Bakalım acaba bu sefer hangi karakter? Hocam tank geliyor. Tank geliyor. El Primo geliyor sanki. Bulda kalır mı? Yok. El Primo. Güzel güzel, bu map'te ortaya dalarız bununla. Primo karakterini dokuz yüz doksan dokuz kupaya getirdim arkadaşlar. Sadece bir maçımız kaldı bin kupaya ulaşmak için. Çok riske atmalı mıyım bilmiyorum. Ortaya girmeme falan gerek var mı acaba? Yani Nani şu dışarıdakileri alırsa alıyor hocam. Tamam, ben ortaya yine bir gireyim. Yani bunun olayı, bu karakterin olayı bence ortaya girmek. Oo, oralar karıştı. Ama burada biz gözüküyoruz hocam. Eli pusuyor mu abi? Eli aha kilini aldı gitti. Ya hocam bir git kutunu al ya. Bir git kutunu al be kardeşim be. Yok, buradan hiçbir şey çalamadım ben arkadaşlar. Adamlar çünkü direkt takım olarak girdiler. üç kişi girdiler, hiçbir şey yapamadım. Peki onlar evet buraya girdiği için aşağıda yük var mı diyecekken gördük bile. iki taneyi şuradan bana sar. Sar sar sar. Yani onlar ortadaki üç dört yükü aldı. Ben de buradaki onların iki yükünü aldım. Yani çok karlı oldu bence bu iş. Şimdi bizim agalara mı satışıyorsunuz siz de? Lan siz hayırdır lan? Ha, galiba naneyi yiyeceğim ben. Şöyle ultiyi boşa basmak zorundayım. Bayılacaktık. Bizim agaları kurtaracağım diye kendim bayılıyordum. Aa, bizim adam kesti onu bu arada. Süper. Süper. Bravo bravo. Çok iyi bir hani gameplay izledik az önce. Şunları bir alalım efendim. Ben ortaya gireceğim ya. Bu takım ortadaydı zaten. Şu an şöyle de dolanırsak. Yok yok yok. Bir şey yok ortada. Bir şey yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir dedi. Tamam, itlesin. Oğlum nereden vurdun? Öyle bir açı yok ki ama Bibi yani. Saçma sapan bir vuruştu o. Merhabalar. Evet, bu da gitti. Yani dokuz yüz doksan dokuz kupadayken sanırım win alacağız arkadaşlar. Lazım değilken win alacağız. Alalım. Fazla kupadan zarar gelmez. Kupa kutusuna gidecek sonuçta. Selamun aleyküm. Tamam, bunu bayılttık. Ha bak Leon ya, bu sadece kaşınma hareketiydi, haberin olsun. Şöyle bir tamam, onu aldık. Hocam on sekiz yük boşuna yok yani. Tamam, canımı azaltmış olabilirsin ama daha işimiz bitmedi yani. Daha işimiz bitmedi ama senin işin bitti. Aga be. Buradan adam falan çıkabilir bu arada. Buralarda pusan biri yok. Yukarıdalar. Aha, buraya gireni gördüm. Ama agası doğdu. Biraz bekleyelim.
Oğlum bu Leon benim başıma bela mı ya? <laughs> Gidiyor geliyor herif beni buluyor, şaka gibi ya. Gel lan buraya Leon. Leon öldü. Evet, Baz kaldı sonra. Bazlama. Bazlama. Bayıldı o, tamam. Allah yeter doğma. Eyvah eyvah, dur dur Rico. <laughs> Arkadaş adamlar yani senkronize bir şekilde doğup doğup duruyorlar ama neyse biz galibiyetimizi buradan almayı bildik. Hani neler yapıyorsun ya? Bütün ekranı böyle boyadı boyadı bir şeyler yaptı. Evet, buradan Primo'muzu da bin on kupaya kadar getirmiş olduk. Allah arkadaşlar bu bölümde baya bir karakter kastık bak. bir Primo, iki Stu, üç Bibi, dört Sam, beş Lily, altı da R T. Yani normalde bu seride dört tane kasıyordum. Hatta üç tane kastım bile oluyordu. Bu bölümde altı tane birden maksimum rütbeye karakter getirdik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır diyorum ve sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.